Anneciğim ama oraya bakacağız. Tamam, ben de sana aşığım. <laughs> Aa, bak bak bak, merhaba.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve ve oğlumuz Kıvanç'la birlikte bugün size ev turumuzu çekeceğiz.
Ben Onur.
Tabii ev turumuzun içerisinde neler olacak? Size salonumuzu, balkonumuzu, mutfağımızı, banyomuzu ve Kıvanç'ın henüz daha yapmaya bile başlamadığımız odasını göstereceğiz. İsterseniz lafı çok uzatmadan hadi ev turumuza geçelim. Tekrar evimize hoş geldiniz. Biz Bahçeşehir'de bir sitede oturuyoruz. Bu arada video boyunca Kıvanç'ın tavırlarına çok odaklanmayın, gülmekten izleyemeyebilirsiniz. 14 katlı bir binanın 6. katında oturuyoruz ve evimizin dış kapısı burası. Dış kapıdan ilk içeri girdiğinizde hemen sağınızda böyle boydan boya gömme bir dolap var. Biz bu dolabı hem ayakkabılık olarak hem de montlarımızı, ceketlerimizi koyduğumuz bir dolap olarak kullanıyoruz. Buna 5 dakika. Hem de ayna aynı zamanda. Bunun aynısından koridorumuzun devamında da var. Onu zaten size video içerisinde göstereceğiz. Bu tarafa döndüğünüzde yine interkomumuz var. Güvenliğimizle konuştuğumuz ve kameraları izleyebildiğimiz, evimize ilk evlendiğimizde hediye gelen Allah ve Muhammed yazıları. Yine burada da mumluk herhalde bunlar, değil mi Onur? Yine onlarla uyumlu olarak yine hediye gelen mumluklarımız var. Bu arada video içerisinde göreceksiniz ki ben o pembik gelinlerden değilim. Yani benim için evde oturulacak koltuk, izlenecek televizyon, sandalye, masa önemli. Onları aldım ve gerisiyle hiç ilgilenmedim. Yani öyle konsollar, mumluklar falan, vitrinler bizde yok. Yok mu bizde? Bizde yok onlar. Hemen isterseniz şimdi koridorumuzdan girdiğimizde karşımızda salon, sol tarafımızda mutfak ve koridorun diğer tarafında da odalar, banyolar var. Hemen soldan mutfağımıza girelim. Evet, ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Biz bu evde kirada oturduğumuz için bir masraf yapmıyoruz açıkçası. O yüzden geçici bir dolap koyduk hemen şu köşeye. Şöyle geçici bir dolabımız var. Çünkü yani evler büyük ve güzel olmasına rağmen nedense mutfakları çok yetersiz yapmışlar dolap sayısı olarak. Koca mutfakta sadece bu kadar bir dolap var. Hatta bir de çok yeterliymiş gibi Onur bunları da koymuşlar ya buraya. Rafları da koymuşlar. Yani şuraya yine dolap koyabilirlermiş ama yapmamışlar. Biz ev sahibimize söylemiştik dolapların çok yetersiz olduğunu. Hani ben öyle çok çeyizi olan birisi olmamama rağmen sığamadığımızı.
Hani yaptırmak isteyip istemeyeceğini sormuştuk ama yaptırmayı tercih etmedi. Siz isterseniz yaptırın. Evden çıkacağınız zaman ben sizden satın alırım demişti. Biz de öyle bir şeye girmedik. Daha böyle taşınabilir. Buradan sonra işte yazlığımıza da koyabileceğimiz ya da gideceğimiz evimize de koyabileceğimiz bir basit bir dolap almıştık. Bizim burada buzdolabımız, bu arada dolap yaptırsaydım hem buraya bu buzdolabının olduğu yere yaptırırdım hem de bu beyaz dolabı gördüğünüz yere altlı üstlü olarak her yere dolap yaptırırdım. Yani mutfakta her şey.
Tabii şu dolabın etrafında yukarılara.
Tabii aynen öyle. Tamamen boydan boya bir dolap yaptırırdım. Zaten yaptıran komşularım da kapıyı da sürgülü kapıya çeviriyorlar ve buraya boydan boya dolap yaptırıyorlar ve çok da güzel oluyor. Burada çaycımız var. Biz hiçbir zaman çayı burada yapmıyoruz. Genelde ben sadece su ısıtıcı kısmını kullanıyorum. Yine burada yağdanlıklarım var, baharatlıklarım, Türk kahvesi makinamız var. Bir de gereksiz bir borumuz var burada. Yani o kadar her şeye dikkat edip niye oraya o boruyu koyarsınız bilmiyorum. Burada benim kafiyazım var ve fincanım var. Hamileliğimde, karantina döneminde <laughs> çok bunaldığım zamanlarda boyayıp evin bazı yerlerine astığım şeyleri de zaman içerisinde göreceksinizdir. Buradan hemen bizim balkonumuza çıkılıyor. Bizim evimizde sadece bir tane ve kapalı bir balkonumuz var. Zaten oda gibi burası da. Ha, bu arada bu tarafı göstermedim. Burada da yine bir filtre kahve makinamız var. Bizim evde filtre kahve içen kişi Onur. Ben çok sevmiyorum, çok tercih etmiyorum. Mikrodalgamız var ama mikrodalgayı ilk evlendiğimizde, o zaman evlendiğimiz evdeki mutfak dolabında mikrodalga yeri var diye almıştık. Yoksa kullandığımızdan değil. Çok da zararlı, çok da tercih etmiyorum. Buradan balkonumuza çıkıyoruz. Maşallah anneciğim. Maşallah kaç kilo oldun acaba? Evet. Burada çiçeklerim var benim. Aloe veram var. Kaktüsüm var. Adını bilmediğim iki <laughs> tane daha çiçeğim var. Yine karantina döneminde sıkılıp boyadığım bir ananasım. Bir tane masamız var sadece. Bizim balkonumuzda bu masayı biz Ikea'dan aldık. Sandalyelerimiz yine bize arkadaşlarımızdan ev hediyesiydi. Ama sandalyelerimiz de Ikea'da. Bu arada söylemeyi unuttum ki bizim bütün beyaz eşyalarımız Bosch. Yine burada yeşil bir sehpamız var. O sehpayı da Ikea'dan aldık zamanında ve üzerinde bir orkidem var. Hayatım boyunca orkide hiçbir zaman satın almadım ama her zaman hediye geldi ve hiçbirine ne yazık ki hayatta tutamadım. Yani orkide bakmak çok zor ve ben beceremiyorum. Bu kapalı balkonumuz, kış bahçemiz, artık adına ne söylerseniz böyle. Yine burada Kıvanç'ın mama sandalyesi var. 5,5 aylık şu anda Kıvanç. 15 güne kadar kullanmaya başlayacağız. Ara ara oturuyor tabii. Ama burada duracak mama sandalyemizde. Buradan hemen salonumuza geçebiliriz ama zor olur şimdi geçmek. O yüzden gelin buradan geri dönelim. Hadi şimdi gelin salonumuza gidelim bir de.
Bizim salonumuz böyle çok sade. Hani aslında süslü püslü olmayan bir salon. O yüzden benim zaten ev turu çekerken düşündüğüm şeylerden biri buydu. Yani ben öyle çok işte duvarda tabloları olan, işte konsolları, mumlukları, süslü süslü şeyleri olan birisi değilim. Öyle yaşamayı da sevmiyorum. Hani insanlar için çok ilgi çekici olmayabilir diye düşünmüştüm ev turunun ama YouTube'a başladığımdan beri çok kişi bana ev turu videosu da çekmelisiniz dedi. O yüzden hani yine de sizler için fikir olsun diye ben de çekmeye karar verdim. Bizim salon mobilyamız böyle. İki tane büyük üçlü, hatta normal koltukların boyutuna göre belki de dörtlü bile olabilirler. Böyle iki tane dörtlü koltuğumuz var. Yine iki tane berjerimiz var. TV ünitemizi biz ahşap ve siyah demir tercih ettiğimiz için yine sehpalarımızı da aynı şekilde onlara uyum sağlasın diye ahşap ve siyah demirli aldık. Bizim koltuklarımız normal koltukların ebatlarına göre büyük. Çünkü biz ilk evlenirken 4 katlı bir evde oturmaya başlamıştık. Ve 50 metrekarenin üzerinde bir salonumuz vardı. Bu koltukları biz o salona göre almıştık. Dolayısıyla taşınırken de burada ev bulmaya çalışırken de bizim için salonun büyük olması çok önemli bir kriterdi. Salondaki koltuklarımızı sığdırabilmemiz için. Şurada bizim resmi nikahımız Bilecik'te kıyılmıştı. Resmi nikahımızdan bir resmimiz var. Orası hatta bizim oturduğumuz evin bahçesi. O arkada gördüğünüz yapılarda sitemizde olan diğer evler. Yani 4 katlı çok büyük bir evdi. O yüzden mesela TV ünitemiz de çok büyük.
Ben konuşursam kesecek misin? Ha?
<laughs> Evet.
Nasıl evet?
Nasıl? Ne? Misafir çocuğu gelince yaklaştırmamaya çalışıyoruz diyorsun.
Evet.
Saçmalama Onur.
Öyle.
Televizyonumuzu LG'den aldık. Kaç inç?
65 inç.
65 inç. PlayStation'ımız var. Süs olarak hayatına devam ediyor. Asla oynanmıyor kendisiyle. Ve bir ses sistemimiz var. Burada Kıvanç'ın ana kucağı var. Hiç güzel olmadı biliyor musun?
Ana kucağı formam. Tamam, video gecikti arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu kadar basit.
<laughs> Ya saçmalama ya.
Bir CD'liğimiz var bizim. İçerisinde oyun CD'leri var. Çok severek aldığımız bir dekor. Yani biz çok seviyorduk ama anladığımız kadarıyla Kıvanç emeklemeye başladıktan sonra artık öyle bir dekorumuz olmayacak.
<laughs> Merve Hanım çocuk takla. <laughs> Çocuk takla attı, hala video çekmeye çalışıyoruz Merve Hanım.
Çünkü son 1,5 aydır Kıvanç ona kitleniyor. Muhtemelen ona ulaşabilmeye başladığında da çekecek alacak onu. Çekip alacak mısın? Biliyorum. Salonumuz böyle. Yine salonumuzda böyle bir halımız var. Açık renk tercih ettik. Bu halının üzerini tamamen Kıvanç'a oyun alanı yapmayı düşünüyorum. Yani şu anda böyle çok sade falan gözüküyor ya. Muhtemelen 1-1,5 ay sonra burası bir çocuk oyun alanına dönecek. Çitlerle çevireceğim. Hatta salıncak sipariş etmiştim ona. O da <laughs> geldi. Onu da salonuma asacağım. Yani şimdilik tadını çıkarsın arkadaşlar. Böyle sade salonumun tadını çıkartabilirsiniz. Evet, salonumuzdan çıktıktan sonra şöyle bir koridorumuz var. Evet, hemen burada böyle çok ucuza, hatta 5 TL'ye mi almıştım?
Linklemiştin galiba.
Trendyol'dan, evet, Instagram'da linklemiştim şunları. Evet, oğlum dokunmak istiyor. Bunları ben 5 TL'ye almıştım Trendyol'dan. Instagram'da da linklemiştim. Buraya astım onları. Çok da güzel gözüküyorlar bence burada. Hemen ilk sağ kapıda banyomuz var. Bu herkesin kullandığı ortak alan banyomuz. Şöyle bir banyo dolabımız var. Ebeveyn banyomuzu size ne yazık ki gösteremeyeceğim. O yüzden anlatayım. Ebeveyn banyomuzda da yine aynı şekilde duvarlarımızda bizim duvar kağıdı var. Ebeveyn banyosunda da her şey aynı. Tabii sadece daha küçük ve oranın banyo dolabı daha kısa. Yani sadece şu lavabo kısmının olduğunu düşünün. Orada makyaj malzemelerimi, kremlerimi koyabileceğim bir yer olmadığı için ben hepsini buraya aldım. Tabii uzun bir süredir de yoktu onlar ortada. İşte hamilelik, doğum falan derken daha bir hafta falan olmuştur. Hepsini buraya aldım. Burada daha rahatça kullanabilmek için. Banyomuz da böyle. Koridorumuzda yine böyle ilerlediğimizde burada bizim hem oturma odamız hem de ofis olarak kullandığımız bir odamız var. O da hani konseptin çok dışında olduğu için görmeyeceğimiz <laughs> odalardan biri. Burada yine girişteki gömme dolabımız gibi yine burada da bir gömme dolabımız var. Tamamen yüklük olarak tasarlanmış. Bu sol tarafında sadece burada çamaşır ve kurutma makinemizi koymak için bir alan var. Çamaşır ve kurutma makinem de boş benim. Diğer tarafa da ben çamaşır sepetlerimi koydum. Kirlilerimi orada muhafaza ediyorum.
Yine ilerleyince burada böyle bir dekor var. <laughs> Bunu kayınvalidemin yazlığından çaldım. <laughs> Bunun aynısından Onur'un annesi ve babasıyla yaşadığı evinde, odasında vardı. İki tane yaptırmışlar zamanında, çok öncesinde. Ve diğeri yazlıktaydı. Öyle duruyordu. Asılı değildi. Kayınvalidemden rica ettim. O da alabileceğimi söyledi. Ben de buraya getirdim bunu. Onur evlerindeki bu eşyasında arabaları var küçük küçük. İnşallah Kıvanç'ın da arabalarını koyarız diye düşündüğüm için almıştım. Burada bizim klima boşluğumuz var. Ben orayı ardiye olarak kullanıyorum ve kuru bakliyatlarımızı da orada muhafaza ediyoruz. Çünkü güneş gelmiyor ve gayet de serin oluyor. Raf yaptıranlar da var ama ben tercih etmedim. Klima motoru duruyor orada daha doğrusu. Onun üzerine ben böyle bir düzenek oluşturdum. Onun üzerinde kuru bakliyatlarımı kavanozlarda muhafaza ediyorum. Ve burası tabii ki de Kıvanç'ığımın odası. Ama arkadaşlar biz Kıvanç'a henüz bir oda yapmadık. Sadece burası bir misafir yatak odasıydı ve şu cam mekandan sonrasında ardiye olarak kullanıyorduk. Odasını tamamen boşalttık ve ona gelin böyle Ikea'dan bir şifonyer aldık eşyalarını koymak için. Aslında şöyle oldu. Ben Ikea'dan başka bir şifonyer alacaktım ve karantina dönemine denk geldiği için hamileliğimin son zamanları 1,5-2 ay kadar stoklarda yoktu. Hemnes şifonyerinden alacaktım. Ama çok bekledim ve artık doğumda yaklaşmıştı ve zaten çok ağırlaşmıştım. O yüzden stokta olan bu şifonyerinden aldım ama çok memnunum. Hiç şikayetçi değilim. Yine bu tarafta bu camının fonu var ama şu anda o kuru temizlemedeydi. Yarın gelecek. Yani daha perdelerini bile yaptırmadım. Daha her şey belirsiz olduğu için ama muhtemelen herhalde burada olacağız. Perdelerini de yaptırırım diye düşünüyorum yavaş yavaş. Daha yeni yeni odasında yatmaya başlıyor geceleri. Zaten sabah 7 gibi de benim yanıma geliyor. Burada yine Ikea'dan aldığımız yine 3 kapaklı bir dolabı var. Bunu duvara monte edeceğiz. Yani duvara sabitleyeceğiz. Ve bu kısmı Kıvanç için oyun alanı yapmayı düşünüyoruz. Yerlere oyun matı alacağız. Sadece işte buraya oyuncaklarını koyması için yine Ikea'dan Onur'un istediği bir mobilya var. Ondan alacağız herhalde. Oyuncak için o değil mi? Özel olarak.
Evet.
Hı hı. Onlardan da buraya alacağız ve burayı onun için oyun alanı yapmayı düşünüyoruz. Yine burada bir camı var. İşte bu camında hiçbir şey yok. Şimdi artık yavaş yavaş onun için de perde bakmaya başlarım. Görüntüden ziyade fayda sağlayacak şeyi almak istiyorum. Burada böyle bir beşiği var. Bu beşiği ebebekten ve 0-3 yaş beşiği. Açıkçası bir sene daha bunu kullanır diye düşünüyorum. İçinde küçücük kalıyor zaten, görüyorsunuz. Sonrasında da biz ona yine buraya Montessori bir yatak almayı düşünüyoruz. Kendisi rahat hareket etsin istiyorum. <laughs> Yerde Ikea'dan alınmış bir halımız var. Ama bu halı Kıvanç'ın yatak odası için alınmamıştı.
Bu halı zamanında biz evlendiğimizde o zamanki mutfağımız için almıştık. Arkadaşlar asla memnun değilim. Evet, çok güzel gözüküyor olabilir. Ben şu anda burası boş kalmasın diye bu halıyı buraya serdim ama kesinlikle satacağım. Letgo'da falan. Çok toz tutuyor. Bu odada kendi anlatmak istiyor kendi odasını.
Evet, halını beğenmedin mi babacığım? Üstünde rahat tepinemiyor musun?
Yani bu odada kimse vakit geçirmemesine rağmen, bir şey yapılmamasına rağmen her gün ama her gün süpürmeniz gerekiyor. Acayip toz tutuyor. Önerdiğim bir halı değil. Kıvanç'ın odasının hemen karşısında bizim yatak odamız var. Avizesini bile değiştirmedik daha, düşünün. Yani o kadar odayla ilgili hiçbir şey yapmadık. Tek yaptığımız şey Ikea'dan dolabını şifon yerine almak ve beşiğini buraya koymak oldu. Evet, biz size bugün salonumuzu, mutfağımızı, kış bahçemizi, banyomuzu ve Kıvanç'ın odasını gösterdik. Kıvanç'ın çığlıkları ve konuşmaları içerisinde bu kadar çekim yapabildik. Hadi bak.
Çocuğum bebekler izlesin diye onların dilinde tercüme yapıyor. Sana yardımcı oluyor.
Evet, evet, evet.
Sen anlamıyorsun.
Anlamıyorum ben, doğru. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen bize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.